Oto sanayinde 24 yaşındaki Caner, evet geçinmek için burada yaşamak zorundayım. Ama fırsat bulunca sosyalleşmek için civar illere gidiyorum. Gittiğim zaman da Düzce'nin ne kadar geri kalmış olduğunu görüp üzülüyorum.
Kemal Bey, salgın sebebiyle gerçekleştiremediğimiz kültür ve sanat faaliyetlerimize 2021 Eylül ayında tiyatro oyunlarıyla başladık. Son 4 ayda 8'i devlet, 15'i özel olmak üzere toplamda 23 tiyatro oyunu sergiledik. Bölgenin tek antik tiyatrosunda Türkiye'nin en hızlı kazı çalışmalarını gerçekleştirdik. Konuralp Antik Tiyatrosu'nu %70 oranında gün yüzüne çıkardık.
Hiç üzülme.
Üzülmedim ki, üzülmedim ki.
Düzce göç alan bir şehirdir. 5 adet organize sanayi bölgesi, üniversitesi, tarımı, turizmi ve ticaretiyle bölgenin cazibe merkezidir. Kemal Bey, biliniz ki göç alan şehirler gelişmiş şehirlerdir.